Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım hepiniz. Güzel bir hafta olsun. Evet, yeni bir hafta da yine sizlerle beraberim. Boğa ve yükselen burcu boğa olan arkadaşlarım için. Bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor sevgili boğalar. Evet. Ah, pardon. Evet, şimdi tamamdır. Ee, Şimdi bir göz aydınlığınız var. Yani göz aydınlığı alacaksınız. Yani bir bu ama beklediğiniz bir şeyle ilgili sanki bir göz aydını ya da beklediğiniz bir haber vardır. Bunun bununla ilgili bir gelişme olabilir. Hani tamam oldu gibi değil de işte bununla ilgili bir gelişme, bir ilerleme var. Haberin olsun size söylenebilir. Ee, ama bu neyse bu göz aydını size gerçekten çok iyi gelecek. Bakın bazılarınız için bu biraz askıda kalmış bir konuyla ilgili. İşte ee, ne bileyim satılmayan bir ev satılabilir. Ailenizle ilgili bir durum olabilir bu. Beklediğiniz miras konusu gündeme gelebilir. İşte e, ne bileyim e, bir tazminat, ne bileyim e, bazılarınızda da böyle bir e, beklediğiniz bir para gelebilir. Daha çok sanki böyle e, parayla ilgili bir durum gibi ya da işte ne bileyim e, yani para getirecek bir durum. Yani bir iş var çok iyi. Bunu bunu kolluyorsunuz, o iş için uğraşıyorsunuz. Bu e, çalış e, iş e, yeri açmak ya da iş yerinde çalışmak. Burada bu, bu konuyu hallederseniz size para kazandıracak bir iş. Yani burada sanki böyle gerçi biraz daha böyle dışarıdan gelecek bir para gibi görünüyor. Yani siz böyle uğraşarak değil de e, bir birilerinin vasıtasıyla dediğim gibi e, bir miras konusu da olabilir bu. Ya da işte alacağınız bir para, onunla bir yer açmak, bir e, başka bir yerde yaşamak, bu da olabilir. Sanki böyle bir e, konu ve bununla ilgili göz aydın alacaksınız. Ama bu anlık bir şey değil. E, uzun zamandan beri devam eden bir şey gibi. Bununla ilgili gelişmeler olabilir. Y harfli birinden haber alıyorsunuz. Ee, şimdi birisi var, e, hayalet gibi birisi. Böyle bir var, bir yok, bir görünüyor, bir görünmüyor, bir iyi, bir kötü olan, e, biraz dengeleri şaşırmış olan birisi var. Hayatı da böyle olabilir, tavırları da böyle olabilir. Hayatınızda böyle biri olabilir. Bu özel hayatınızla ilgili söylüyorum. Bu sizi yormuş olabilir. Gerçekten e, yıpratmış olabilir.
Daha çok özel hayatla ilgili yorumluyorum ama bu en yakınınızdaki biri de olabilir. Dengesiz, e, tutarsız bir aileden biri olabilir ya da işte e, çalışma hayatınızla ilgili olabilir ama bununla sanki böyle dip dibe olmak zorunda olacağınız bir, olduğunuz biri. İşte aile ise evdekiyle ilgili, eşinizse eşiniz böyledir. İşte kardeşiniz böyledir ya da iş, iş ortamınız böyledir ya da sevdiğiniz insan böyledir. O yüzden dedim hani böyle özel hayatınız olma ihtimali daha fazla gibi. Burada bir şey var. Hani yan yana olmak zorundayım ama ben buna tahammül edemiyorum ya da ben bunun dengesizliklerine tahammül edemiyorum diye olabilirsiniz. Çünkü yani e, siz böyle netsinizdir, plan e, seversiniz ya da e, ne bileyim bir sabit durumunuz vardır. Bu kişi sizin tam tersiniz. Böyle başına buyruk, bir günü bir günü tutmayan, biraz da böyle hayatını, hayatla ilgili boş vermişliği olan birisi. Biraz para anlamında da savurgan da olabilir bu. Ee, önünüzde bir yol var, bir köprü geçiyorsunuz. Belki deniz aşırı bir yere gideceksiniz. Ee, hayatınızda uğraştığınız konular olacak ama bu dönemde. Yani bir koşturmanız olacak. İnsanlarla görüşeceksiniz sosyal anlamda. Yani sosyal hayatınız mı renkleniyor, çevreniz mi genişliyor, farklı çevreye mi giriyorsunuz? Ya da belki e, bir çevre, yani bekarsanız evlenebilirsiniz, eşinizin işte ailesini de tanıyabilirsiniz. E, yani düşünsenize bir aileniz daha oluyor gibi. Hayatınızda bir e, değişiklik var ve bence sizin için şunu söyleyebilirim. E, aşık olabilirsiniz, evlenebilirsiniz. Sanki böyle bir e, şey de var. İşte hayatınıza biri dahil olur. O kişinin ailesiyle tanışırsınız. Hani evlenmeseniz de böyle bir sanki böyle kalabalıklaşıyor çevreniz gibi düşünün. Ama bir aile ortamı da oluşacak yani sanki böyle e, şu da olabilir işte e, sizin kardeşiniz belki evlenir, işte onların ailesiyle tanışırsınız öyle ya onlar da sonuçta bir akraba gibi bir şey olur, bu da olabilir. E, daha ileri yaşta bir boğa burcusunuz, çocuğunuz ya da işte torununuz evlenebilir, her şey olabilir. Yani burada bir ailenin büyümesi, etrafın hani e, işte düşünsenize öyle bir aileyi tanımıyordunuz. Bu vesileyle on, onları tanıyorsunuz. Artık akraba olunuyor zaten. Böyle bir durum var. Ee, sizin de böyle hoşunuza gidecek bir durum ama bu sanki böyle iyi anlaşacağınız kişilerden oluşuyor. Zaten aile ortamını seversiniz. Böyle bir e, durum var. E, Şimdi alacağınız güzel güzel küçüklü büyüklü bir para var. Ee, bir tane değil daha doğrusu. Ve ufak biraz daha şey böyle ek bir şeyler de gelebilir. Bir para akışınız da olabilir. Size gelecek olan paralar var. Bunu e, çok uzun sürmeden alacağınız böyle arka arkaya paralar var.
Dediğim gibi bazı şeyler hayatınızda görünür olacak. Yani bir e, miras işi, yine söylüyorum, e, bazılarınız için e, belki hani sağlığınızla ilgili bir şey varsa e, işte önemsemiyordunuz, gideceksiniz, bir sağlık problemi olduğunuzu olduğunu öğreneceksiniz. En azından hani aa buymuş deyip hani belki bir ilaç gibi tedavi olabilir, bir şey olabilir. Sanki böyle bazı şeyler gün yüzüne çıkacak. Yani, e, yani uzun zamandan beri ağrım vardı, gitmiyordum. Şimdi gidebilirsiniz. İşte uzun zamandır şununla ilgili uğraşıyorum. Bu e, bununla ilgili gelişme olabilir. Hayatınızda böyle bir dönem var. E, uzaktan gelecek olan bir haber olabilir ya da siz uzak bir yola gidebilirsiniz. E, burada bir uzak yol çıkmış veya birinin gelmesi. <clears throat> Ay, çok güzel bir kapı açılıyor önünüzde. Ee, yeni bir kısmet, siz yeni bir şeye dahil olacaksınız sevgili boğalar. Diyorum ya, yeni bir iş, yeni bir yaşam, işte evlilik belki, hani evlilik yeni bir şeydir ya. Belki çocuğunuz olacak, yeni hani yeni bir şeyleri tecrübe ediyorsunuz, yeni bir kapı açılıyor. Daha çok sanki böyle iş anlamında da başarı var size. Bir de böyle daha böyle insanların gerçek yüzünü görmeye başlayacaksınız. Ee, belki ee, nasıl söyleyeyim? Bu dönem hisleriniz de kuvvetli olabilir. Yani böyle e, daha çok hislerinizi de dinleyebilirsiniz. Duygusal zekanızda e, bir gelişme <laughs> olabilir yani. Yani hissinizi kullanarak yaptığınız şeylerde e, olumlu dönüşler olacak. İşte bir iş, bir eş, yani böyle işte ben bu iyi bir adam deyip evlenebilirsiniz ya da kadın işte bu iş iyi deyip girebilirsiniz ya da bu işte ben kazanırım diyebilirsiniz. Gerçekten de kazanabilirsiniz. Yani böyle e, böyle bir durum var. Seviniyorsunuz. E, Şimdi burada e, dışarıdan birinin bir rahatsızlığını duyabilirsiniz. Sanki böyle e, bo boğazla ilgili bir durum olabilir. Sanki böyle ciğerlerle ilgili bir durum da olabilir. Çok sigara içen birisi varsa buna dikkat etsin. Böyle bir durumdan da kaynaklanabilir. E, yani dışarıda gibi gördüm bu olayı sanki. Bir de e, taşınmayı istiyorsanız sanki size bir taşınma durumu var. Böyle e, daha farklı bir yere yerleşme. Bazılarınız için yurt dışı ya da bulunduğunuz ülkenin içinde başka bir şehre yerleşmek bile olabilir. Şanslısınız o konularda. E, böyle görünmeyeni göreceksiniz belki, hani e, bazılarının niyetlerini göreceksiniz, kötü niyetli olduklarını. Zaten uzun zamandan beri bence siz bazı şeyleri gördünüz de eleme de yaptınız belki.
Yine e, devam edebilirsiniz yani. Hani böyle işte onu da kenara atayım, bunu da kenara atayım diyebilirsiniz. Çünkü hani bir şekilde suistimal edildiğiniz ortada. E, gerçi insan da ele ele kimse <laughs> kalmıyor ama Allah da böyle insanın çevresinde güzel, e, gerçekten samimi dostlar, samimi güzel aileler nasip etsin. İnsan da elemeyince de kendine zarar veriyor maalesef. Her yükü alıyor. Size de böyle bir durum olmuş sanki işte e, bir takım insanları elemişsiniz gibi. Ama bakın taşıma olayınız olabilir, evlilik olayınız olabilir. Çok güzel. Bir yer değişikliği olayınız olabilir. Güzel gelişmeler var hayatınızda. E, bir şeyler artık gün yüzüne çıkıyor hayatınızda. Olmayan şeylerin olma ihtimali olabilir. Hani bu da beklediğiniz bir şey ama sanki. Uzun zamandan beri uğraştığınız bir şey. Belki bir davanız var, kazanacaksınız. Bir şey, uzun zamandan beri uğraştığınız bir şey var. Hani evlisiniz, çocuğunuz olmuyor. Uzun zamandan beri uğraşıyorsunuz. Bir bebeğiniz olabilir. Böyle düşünün sevgili boğalar. İnşallah her şey gönlünüzce olsun. Mesela evlenmek istiyorsunuz, bunu da söyleyeyim. Evlenebilirsiniz. Yani karşınıza böyle biri çıkabilir. Seçiyordunuz belki. Böyle düşünün. Hepinizin hayatında güzellikler gelsin. Güzel şeyler yaşayın inşallah sevgili boğalar. Ee, yani boğalar e, hayattaki yani keyif alan burçlardandır. Kaliteli burçlardandır. Güzellikler sizin olsun inşallah. Hoşça kalın.